Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG serisinin ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. PUBG uçak 2 bölüm. Uçak tedarik gibi bir şey. İkinci bölümdeyiz arkadaşlar. Şu an 60 kişi kaldı. Ya burada bir yerde çıkması lazım ya. Tam buradaydı ya. Bazı oyunlarda böyle değişiyor arkadaşlar. Onu göstereyim mesela. Çok istedim. Aha arkadaşlar buldum. Kanadından fark ettim. Çok güzel yere saklanmışsın sen öyle. Nasıl güzel yere saklanmışsın. Şimdi arkadaşlar binmeden önce ilk önce yakıtımızı dolduruyoruz. İkinci bölümde karşınızdayız. Yakıtı bunu dolduruyorsunuz arkadaşlar. Birinci yakıt doldu. İkinci yakıtı da doldurmaya bence gerek yok arkadaşlar. Yedek alalım yanımıza. Önce geri yapıyorsunuz arkadaşlar. Gücü azalt. Salın. Şimdi bu kendi kendine gider. O ormanlık şey olmasın arkadaşlar. Biraz daha tam yapmanız lazım. Tamam. Kendi salıyormuş arkadaşlar. Pardon, özür dilerim. Ben de alamamışım. Tamam. Şimdi kendi salıyormuş arkadaşlar. Çok iyi bu. Şimdi böyle yaptınız mı arkadaşlar? Gücü arttır. Full arttır arkadaşlar. Full arttırmazsanız gitmez. Yükselt diyorsunuz arkadaşlar. Sonra düz ortamda olması lazım. Evet arkadaşlar. Evet, sonra alçalt. Yükselt. Tamam. Tamam. Şimdi yüksek olması lazım. Aynen. İyi alan düşmemiz lazım. Heh, tamam. Şimdi uçtu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ağaçların olmaması lazım uçtuğunuz yerde. Alanda. Bir kendini toparlasın, ondan sonra gücü azaltmaya başlayalım. Gücü niye azaltıyoruz? Hemen bitmesin diye arkadaşlar. Hemen yiyor yani, emiyor gücü. Şey emiyor, benzini emiyor. Ondan dolayı azaltıyoruz arkadaşlar. Gücü bu kadar arkadaşlar. Çok daha azaltmayın. Yoksa çok kötü olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uçuyorduk. Aracımızı ve alana doğru gidiş yapalım arkadaşlar. Çok manevra yapmayalım. Böyle yapınca bakın ben şu an oynamıyorum. Kendisi yapıyor. Şu an üçüncü şahıs oynamak daha iyi arkadaşlar. Bakalım yerlere bakın ne yapıyorlar. Ne güzel arkadaşlar böyle herkes birbirini yerken biz havadayız. Ama arkadaşlar sizi alçak yani aşağıdan görürlerse vuruyorlar ve patlıyorsunuz ya da düşüyorsunuz. Ondan dolayı çok aşağı gitmeyelim. Çok aşağı gitmek daha iyi değil. Gaz kendi böyle duruyor. Gaz arttırmanıza gerek yok. Arttırabilirsiniz isterseniz. Drop düşüyor mesela. Orada. <coughs> İki kişilik binebiliyorsunuz arkadaşlar. Silah sıkamıyorsunuz. İkinci kişi silah sıkabiliyor, evet. Sıkabiliyor. Aşağıda ağaçlar var oğlum. Çok sıkıntı. Sıkıntı büyük. Bir de kanatları çok geniş ya bak. Aa, fişek attı bak. Gidelim oraya. Yok yok. Oldu.
Bildiğin fişek attı ya. Nereden bulmuş ya? Şurada bir yerde arkadaşlar. Drop atabilseydik keşke atardık. Şov falan yapayım derken dikkat edin arkadaşlar. Çok zor gerçekten. Uçurması kolay ama kaldırması çok zor ya. Ağaçsız ortam olacak, gündüz olacak, çok zor. Bakın yakıtı 7. 7 yakıtı azalt azalt. Yakıtı 7 arkadaşlar. Bir oradan geçelim arkadaşlar. Havaya baktığı için arkadaşlar oradaki beni avlayabilir her an. Nerede görebiliyor musun? Yok, göremedim. Şöyle düzlük arazilerde uçuyorum. Şimdi indireceğim. İndirdikten sonra şey yapacağım arkadaşlar. Gazı doldurup, benzini doldurup havalandıracağım. Ağaçsız ortamda. Buralarda uçmaya çalışıyorum, özelleştiriyorum. Büyük ihtimal burada da alan verebilecek. Tam burada kapışacağız. Neyse ben ilerlere doğru gideyim. Çok içimde. Herkes üstümden ya. Keşke bir arkadaş olsaydı. Bilseydim. Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Görüşürüz hepinize. 3. bölümde görüşürüz.